Selam. Biz şimdi Ala Archa'ya geldik. Buradan kapıdan shuttle'a biniyorsunuz. Arabayı park edip öyle giriş yapabiliyorsunuz içeriye. Gittiğimizde daha da çekeceğiz bakalım. Görüşürüz. Şöyle bungalov evler var. Burada. Bu şekilde. Bişkek'te hava çok sıcak. Ama buraya yağmur yağıyor. Allah, ıslandık. Aa, bu ne? Şöyle göstereyim. Aslında gezecektik, gezemedik. Yağmurdan dolayı. Çok güzel yağmur yağıyor. Böyle bir dağ. Şurada restoran var. Tam bir İsviçre manzarası. Eğer yağmur durursa daha detaylı çekim yapacağım. Şu yağmura bakın. Şehirde 30 derece hava. Burası, biz biraz çok yüksekteyiz burada. O yüzden Oo, o boje moy. Bu nedir? Günaydın. Şöyle bir manzara uyandık.
İnsanın gerçekten içi açılıyor. Aşağıda nehir var. Böyle. Arkamızda. Önümüzde. Tam bir oksijen deposu. Evet, bugün böyle bir yerde kaldık. Şimdi çıkış yapıyoruz otelden. Bayağı güzeldi. Sakin. Doğa havası insana iyi geliyor. Şu yeşilliğe, şu manzaraya bakar mısınız? Şimdi biz tekrardan shuttle'a bineceğiz. Shuttle'dan çıkışa doğru gideceğiz. Umarım shuttle buluruz. Çünkü bayağı uzaktayız. Yarım saatte gelmiştik. Burası resepsiyon. Turistlerin sesleri geliyor arkadan. Gerçi biz turistiz burada. Doğrusu. Şimdi check-out işlemlerimizi yapalım. Tekrar açalım videoyu. Biz şimdi otelden çıkış yaptık. Anam düşüyordum. Kırgızistan'a gelirseniz mutlaka uğrayabileceğiniz yerlerden bir tanesi burası olmalı. Ala Archa Milli Parkı. Yani bence en doğal, en güzel yerlerinden bir tanesi. Zaten Milli Park gayet iyi korunuyor.
Otel fiyatları da yani öğrendim. 100 dolar civarıymış. Bizi arkadaşlarımız davet etti. Sormadım kaç para olduğunu. Ama 100 dolar civarıymış burada oda fiyatları. Bence normal. Değer mi? Değer. Böyle yerler göstereyim. Birazdan shuttle bizi gelip alacak. Ondan önce de bir dere kenarına gidelim. Orada da çok güzel manzaralar var. Hep birlikte bakalım manzaralara. Ama Kırgızistan'a gelirseniz mutlaka buraya gelin. Kalmasanız da gezip görülecek bir yer. Ama kalmanız daha iyi olur bence bir gece. 2 aydır Kırgızistan'dayım. İlk defa buraya geldim ben de. Aslında gelinebilecek ilk yerlerden bir tanesiymiş burası. Şu suyun güzelliğine bakar mısınız? Bu doğal bir su. Dağdan geliyor. Bakın. İçiliyor mu? Muhteşem bir güzellik. Akıntıya bakar mısınız? Şöyle burasından. Şurada bir Kırgız çadırı görüyorsunuz. Suyun sesinden kendi sesimi duyamıyorum.
Yazın Bişkek'in sıcağında burası serinlemek için harika bir yer. Şöyle yukarıda kaldığımız yer, bungalovlar. Altında böyle bir manzara. Şöyle geçebiliyor muyuz bakalım. Geçebiliriz, düşmeden geçersek. Allah, ayağım ıslandı. Hop. Ormanların içinde. Buradan arabayla gelirken arabamızın camına ağaç parçası düştü ve camı kırdı. Arabayla geliyorsanız dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Şu güzelliğe bakar mısınız? Ve çok iyi koruyorlar. Biz şimdi birazdan shuttle'a bineceğiz. Ve Bişkek'e doğru yola çıkacağız. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Yani tavsiye ederim ben. Eğer Kırgızistan'a geldiyseniz mutlaka gelin görün.
Nereden geçeceğiz? Hop. Hepinize iyi seyirler. Hoşça kalın.